Çocuklar, şimdi bugün malzemelerimiz var. Sürahilerimizde sularımız var. 4 tane de bardağımız var. Bunlarla ne yapıyor olabiliriz? Ne yapacağız? Ben söylüyorum. Fen ve Türkçe ve fen etkinliği yapacağız. Bütünleştirilmiş Türkçe ve fen etkinliği. Şimdi ne yapacağız? Hemen söylüyorum. Bunlar bildiğimiz sular. Sürahimizde sularımız var. Şimdi peki bunu koyunca bir bakıyoruz. Evet. Karıştıralım güzelce. Yeşil bir sıvı elde ettik. Peki bu rengimizi geçen hafta öğrenmiştik. Yeşil neleri getirmiştim sınıfa? Evet, yeşil sebzelerden getirmiştim. Süpersiniz. Şimdi bir de bu rengimize bakalım. Neymiş? Bu rengimiz ne? Mandalinalar hangi renk? Turuncu. Bu renkten hangi meyve ve sebzelerimiz var? Evet, turuncu mandalinamız var. Turuncu portakalımız var. Sebze neyimiz var? Havuç. Süpersiniz. Peki, sürahideki bu yeşil sıvı ve turuncu sıvıyla ne yapabiliriz? Evet, süpersiniz. Bir oyun etkinliğimiz var. Peki, sizi iki gruba ayıracağım. Bu torbanın içinde yeşil ve turuncu kartlar var. Turuncu kartları seçenler turuncu grup, yeşil kartları seçenler yeşil grup olacak. Şimdi şöyle, bunlar turuncu grup, turuncu kartları seçenler. Yeşil kartları seçenler de yeşil grup. Şimdi gruplarımızı ayıralım. Şimdi çocuklar, turuncu grubumuz ve yeşil grubumuz var. Şimdi bu turuncu grubun ve yeşil grubun bir lideri olmalı. Şimdi bu liderleri seçiyoruz. Bu grup liderlerini sayışmayla belirleyeceğim. Bir elmayı pulladım, Isparta'ya yolladım. Isparta'nın gülleri ne güzeldir elleri. Al çık, bul çık, gel sen çık. Çocuklar, şimdi doldur boşalt oyunumuzu oynayacağız. Bu doldur boşalt oyunumuz nasıl? Bir tane lider seçtim. Bu lider en önde durup sürahiden bir bardağa su dolduracak aynı bu şekilde. Yeşil grup bardağına yeşil suyu dolduracak. Turuncu grup da bardağına turuncu suyu dolduracak. Boş bardağı turuncu suyla dolduruyoruz.
Şimdi lider bu oyunu başlatıyor. Dolu bardaktan boş bardağa suyumuzu aktarıyoruz. Sonra yandaki arkadaşımıza veriyoruz bardakları. Yandaki arkadaşımız da dolu bardaktan boş bardağa tekrardan suyu aktarıyor. Peki arada sular dökülüyor, gördünüz siz de. Bu dökülen sulara ne yapacağız? Boş kalan kısımlara su takviyesi yapacak liderimiz. Evet çocuklar, iki grup da çok güzel yaptı oyunumuzu. İki grubu da alkışlıyoruz. Şimdi masalarımız oyun oynarken birazcık kirlendi, sularımız döküldü. Şimdi haftanın öğrencisi bize havlu kağıt getirecek. Biz de masalarımızı güzelce sileceğiz hep birlikte. Çocuklar, öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Masayı çok güzel temizlediniz. Peki, ilk başta sürahimizde su vardı. Peki bu sürahiye gıda boyalarını koyunca sürahimizdeki su neye dönüştü? Renkli sıvılara dönüştü. Sıvılar, su da bir sıvıydı ama gıda boyasını ekleyince renkli sıvımız oldu. Süpersiniz. Peki bu renkli sıvıları oyunda nasıl kullandık?